Barış Caddesi tramvayı, Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarıyla bunu yapıyoruz. Fırat Caddesi'nden başlayıp Beyhekim Hastanesi, Ahmet Yesevi Caddesi, Barış Caddesi. Burada stadyum adıyla transfer yapacak hale geliyoruz. Güzeldere Caddesi, Gaziveren, Demirhan Caddesi, Kent Plaza Alışveriş Merkezi ve YT Gar'da bu hattımızı tamamlayacağız. 13.8 kilometrelik bu hattımızın sürecini takip ediyoruz. İnşallah 2026 yılının ilk aylarında bunun inşaatına da başlamayı planlıyoruz. Burada da inşa işlerimiz var, yol genişletmelerimiz var. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum Ceren Hanım. Dikkat ettiğimiz konulardan birisi mevcut yetişmiş ağaçlarımızı kaldırırkenki titizliğimiz. Maalesef ki şehirde bu işleri yaparken ağaçları bir miktar yerini değiştirmek gerekiyor. Tüm titizliğimize planlamamızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah mümkün olan bütün ağaçlarımızı yeni parklarımızda yaşayabilecek hale taşımayı için çalışıyoruz. İkincisi de bu işleri yaparken şehirde yaşayan insanlara en az rahatsızlık vermek. Şehirde çalışma yapınca mutlaka tabii problemler oluşacak ama biz çok yoğun bir şekilde TCDD ile, AYGM ile, Ulaşım Daire Başkanlığı'ndaki arkadaşlarımız en az rahatsızlığı vererek, en iyi yönlendirmeyi yaparak, en iyi bilgilendirmeyi yaparak ve işimizi bir an önce tamamlayarak şehirde bütün bu hatları tamamlayarak şehrimize önemli bir katkı yapmayı planlıyoruz.